Yozgat Bahçeşehir Mahallesi, 31 Mart yerel seçimlerinde Yozgat'ın ikinci kadın muhtarı seçilen Özlem Önsoy'un liderliğinde önemli bir değişim yaşıyor.
21 aday içerisinde mahallemizde tek kadın adaydım ve Yozgat merkezde ikinci seçilen muhtarım. Seçmenlerime herhangi bir şey vaat etmedim. Söylediğim tek şey elimden geleni mahalle için ve orada yaşayanlar için elimden ne geliyorsa en iyisini yapmaya çalışacağımı söz verdim ve sözümü de yaptığıma inanıyorum. En yakın zamanda Bahçeşehir Mahallesi 6300 nüfusu olan bir mahalle. 4300-4400'e yakın seçmeni var ama bu mahallemizde sağlık ocağı yoktu. Sağlık ocağı için uğraştık. Şu anda 112 acil durak merkezimiz var. Oranın yine sağlık ocağı olması için uğraşıyorum. Bunun haricinde yollarımız, kaldırımlarımızın yapılması için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Telefonumuz her zaman açık, mümkün olduğu kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu konuda eşim de sağ olsun çok büyük bir destek olduğu için benim yetişemediğim ya da ulaşamadığım yerlere kendisi bizzat gidip konuşup, bakıp, görüşüp yardımcı oluyor. Arkadaşlarım var sağ olsunlar bana güvenen, destek olan, mahallemizden beni seven, destekleyen abilerimiz, ablalarımız var. Onlar çok güzel bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyorlar. Birlikte yapıyoruz diye. Bütün şöyle söyleyeyim, biz bir aile gibi, kendi ailem de, çekirdek ailem de bana yardımcı olduğu için mahallemizde de bir aile gibi gördüm. Beraber birlikte çalışıyoruz.